Türkiye'deki ürünleri Amerika'daki fiyatlarıyla karşılaştırmak istedik.
Tahsildaroğlu'nun peynir çeşitleri.
Kahveci Mehmet Efendi'nin yüz gramlık
Çaykur'un beş yüz gramlık paketi.
duru pilavlık bulgur.
bir kiloluk zeytinyağının fiyatı. altmış üç gramlık damak fıstıklı çikolata. Evet, fiyatları gördünüz. Artık kıyaslamasını siz yaparsınız.
Herkese merhaba. Uzun zamandır buralarda yoktuk. Türkiye'de ailemizin yanına ziyarete gitmiştik. Gelir gelmez ayağımızın tozuyla videolara başlama kararı aldık. Türkiye'deyken market fiyatları çekmiştik. Genelde biliyorsunuz Türkiye'deki market fiyatları Amerikan marketleriyle kıyaslanır. Biz bundan farklı olarak Türkiye'deki ürünleri Amerika'daki fiyatlarıyla karşılaştırmak istedik. Bunun için de ben Türkiye'deyken çekim yaptım. Eşim de bugün Amerika'daki Türk marketinde çekim yapacak.
Videoyu izlerken bazı arkadaşlar biz Amerika'nın her yerinde bu tür ürünleri bulabilir miyiz? Yani Türk ürünlerini bulma şansımız var mı diye düşünebilirler. Maalesef her eyalette bulma şansınız pek yok. Bizim nasıl bulduğumuzu soruyorsanız biz bildiğiniz gibi New Jersey'de yaşıyoruz. Bunu daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Yaşadığımız yerde Türk mahallesine, yani Türklerin yoğun yaşadığı Paterson'a otuz dakikalık mesafede. Orada da bir sürü Türk marketi var. Yani adım başı Türk marketine rastlayabiliyorsunuz. Peki farklı eyaletlerde biz bu ürünlere nasıl ulaşabiliriz derseniz o da böyle international marketler var. Bir de Orta Doğu marketlerinin birçoğunda da Türk ürünleri satılabiliyor. Ee, eğer Türk nüfusunun biraz olsun olduğu bir yerlerde yaşıyorsanız mutlaka oralarda ürünleri bulma şansınız olabilir. Dediğim gibi bu Paterson ilginç bir yer. Buradaki İtalyan marketinde bile Türk ürünleri satılıyor. Yani öyle düşünün. O yüzden biz çok rahat bir şekilde bulabiliyoruz.
Videoyu Amerika'da izleyen arkadaşlar varsa, onların eyaletlerinde farklı fiyatlar varsa lütfen yorumlara yazsınlar. Hem bizim bilgimiz olsun, hem yorumları okuyan, videoyu izleyen arkadaşlara yol gösterici olsun. Pek çok insan bunları da merak ediyor çünkü.
Neyse, daha da fazla uzatmayalım. Hemen video çekimine başlayalım.
Hadi bakalım başlayalım.
Efendim kangal sucukların fiyatı, bütün hepsinin fiyatı aynı, on doksan dokuz, bir libre, yani dört yüz elli dört gram, yarım kiloya yakın. Şahin var, İkbal var, Afyon'un klasik sucuğu var. Bu arada bunların hepsi Amerika'da üretiliyor. Onu da söylemiş olalım.
Şöyle bolognese sucuk var.
iki yüz yirmi grammış, yetmiş lira, altmış dokuz doksan fiyatı.
Tahsildaroğlu'nun peynir çeşitleri, inek peyniri, koyun peyniri, keçi peyniri hepsi var. Onların hepsinin fiyatı da aynı, yedi doksan dokuz.
Şunlar doksan dokuz elliymiş fiyatı. Bu da yine aynı fiyat, doksan dokuz elli. Şu klasik inek olan indirimdeymiş, altmış yedi doksan beş.
İçim tam yağlı beyaz peynir altı doksan dokuz.
İçim beyaz peynir var, yarım kiloluk, kırk beş doksan beş.
Bu da Pınar'ın tam yağlı beyaz peyniriymiş. Bu kaç grammış aşağı yukarı ona da bakalım. Bir buçuk kiloluk beyaz peynir on altı dolar.
Şöyle Pınar'ın bir kiloluk tam yağlı beyaz peyniri indirimdeymiş, doksan üç elli.
dört yüz gramlık Marmara Birlik kuru sele zeytini fiyatı üç kırk dokuz.
Bu Marmara Birlik kuru sele zeytini elli dört doksan beş.
Öncü marka bir kiloluk siyah zeytinin fiyatı da sekiz doksan dokuzmuş.
Öncü zeytin yetmiş yedi yetmiş beş.
yüz gramlık Türk kahvesi fiyatı bir doksan dokuz.
Evet, bir tane kuru kahveci Mehmet Efendi'nin yüz gramlık fiyatına bakalım. on yedi elliymiş.
Çaykur'un beş yüz gramlık paketi dört kırk dokuz.
Bir tane böyle yarım kiloluk Rize turist çayı alalım. Fiyatı otuz sekiz kırk beş.
Tat biber salçalarının fiyatı da dört yirmi dokuzmuş. Hem acısı var hem tatlısı, ikisinin fiyatı da aynı.
Tat biber salçası yirmi dokuz doksan beş. Acısı da tatlısı da aynı fiyat.
yedi yüz on gramlık Tat domates salçası, bunun da fiyatı iki yetmiş dokuz.
Tat domates salçası şöyle yedi yüz on gram yirmi altı doksan beş.
Beşer yüz gramlık makarna çeşitlerinin hepsinin fiyatı aynı, doksan dokuz sent.
Filiz marka bütün makarnalar sekiz buçuk liraymış.
bir kiloluk zeytinyağının fiyatı, bunun da markası Yudum, Egem'den yedi doksan dokuz.
Yudum'un zeytinyağı doksan dört doksan bir litre.
Kırlangıç çiçek yağı dört kırk dokuz.
Ayçiçek yağı Komili'nin kırk sekiz elli bir litre.
bir kiloluk söke un iki kırk dokuz.
Söke un on yedi doksan.
Reis marka pilavlık bulgur iki dolar.
Duru pilavlık bulgur on sekiz doksanmış.
Duru'nun kuru fasulyesi bir kiloluğun fiyatı beş yirmi dokuz.
Yine fasulye var burada. Yayla marka kırk üç doksan.
Duru'nun baldo pirinci kilogram fiyatı altı yetmiş dokuz.
Gönen baldo pirinç diyor. Yayla markasınınmış. Bu da indirimdeymiş, yirmi yedi doksan.
Torku nohutun fiyatı üç kırk dokuz.
Yayla marka nohut var burada. kırk bir doksanmış fiyatı.
Süt fiyatı dört yetmiş dokuz. Bu da aşağı yukarı dört litre, biliyorsunuz bir galon üç nokta yetmiş sekiz litreye tekabül ediyor. Burada dört litreye yakın süt var. Bunun fiyatı dört yetmiş dokuz.
bir litre Pınar süt fiyatı on dokuz elli.
bir kiloluk yoğurdun fiyatı da beş dolar.
yedi yüz gramlık Sakıpağa yoğurt yirmi dört elli. Şurada da yine Sekin kaymaksız yoğurdu var, bir buçuk kiloluk. Bu da otuz bir elliymiş fiyatı.
Bu şekilde bir düzine on ikili yumurtanın fiyatı da iki doksan dokuz.
Şöyle otuzlu yumurta var. Şu markanın fiyatı kırk yedi elli. Ona göre böleriz artık Amerika'daki on ikiliydi.
Pril'in altı yüz otuz beş mililitrelik bulaşık deterjanının fiyatı iki kırk dokuz.
Pril'in şöyle kaç grammış bu? altı yüz yetmiş beş gramlık yirmi iki elli.
dört yüz elli mililitrelik şampuan fiyatları Head and Shoulders altı dolar.
Head and Shoulders altı yüz gramlık kırk yedi elli üç indirime girmiş. Bir de altta küçük olanlar var. Bunlar da üç yüz elli mililitrelik yirmi yedi doksan yedi fiyatı.
Sıvı çamaşır deterjanı Omo on dolar.
Şöyle Omo seksen bir doksan. Bakalım ne kadarmış? bir altmış dokuz litre diyor.
bir kiloluk bal küpü kesme şeker üç doksan dokuz.
yedi yüz elli gram küp şeker yirmi dört doksan.
altmış üç gramlık damak fıstıklı çikolata iki dolar.
Damak çikolata on üç doksanmış.
Ee, evet, burada çok Türk marketi olduğu için, rekabet de olduğu için onlar arasında hem fiyatlarda farklılık oluyor hem de çok fazla çeşit oluyor. Biz burada bugün temel ihtiyaçları çektik. Eğer talep olursa Türk marketini daha geniş bir şekilde bütün ürünleriyle daha sonra çekeriz. Evet, fiyatları gördünüz. Artık kıyaslamasını siz yaparsınız. Ne diyelim, bir başka videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.